Çok kazanmak değil, kazan. Çok kazanmak değil, kazan. Hizmete harca. Çünkü o parada diyor ki senin fakirin eline verdiğin para var ya, Allah önce Allah'ın eline düşer diyor. Yani o parada o fakirin hakkı var. Sadece zekat değil. Zekat zaten her şeyden verilmesi gereken. Mesela evladın zekatı yetimin başını okşamaktır, yetime hizmet etmektir. Evin zekatı misafiri ağırlamaktır. Aşkın zekatı aşkından, ilmin zekatı ilminden etrafa dağıtmaktır. Yani her şeyin bir zekatı var. Şu sohbetin zekatı ne biliyor musunuz? Dedikodudan kesilmek. Çok kazanmak değil, kazan, hizmete harca. Çünkü o parada diyor ki senin fakirin eline verdiğin para var ya, Allah önce Allah'ın eline düşer diyor. Yani o parada o fakirin hakkı var. Sadece zekat değil. Zekat zaten her şeyden verilmesi gereken. Mesela evladın zekatı yetimin başını okşamaktır, yetime hizmet etmektir. Evin zekatı misafiri ağırlamaktır. Aşkın zekatı aşkından, ilmin zekatı ilminden etrafa dağıtmaktır. Yani her şeyin bir zekatı var. Şu sohbetin zekatı ne biliyor musunuz? Dedikodudan kesilmek.